Giremezsin buraya babalık. Girmek yasak.
Sen ve oğlum kasabanın en iyi çocuklarıydınız. Bir gözüm oğlum, bir gözüm sendin. Oğlum öldü. Onu öldürdü bu zehir.
Kurtulmuş.
O iyi bir çocuktu. Sen de çok iyiydin. Ne oldu sizlere? Kimler sizi böyle zehirliyor?
Onlar.
Onlar dediğin kim? Oğlumun cesedini gördüm, öyle acıklı bakıyordu ki beni kurtar baba der gibiydi. Oğlumu böyle görmektense onu öldürürdüm. Söyle, onlar dediğin kim?
Adı Kazım.
Hiçbir kanun adamı kendi başına karar veremez. Suçlu çocukları nasıl serbest bırakırsın?
Her şeyi kendi usulünle mi halledeceksin?
Bu hareketlerin bizi güç durumda bırakıyor.
Bizim de hesap vereceğimiz üstlerimiz var.
Yani kodamanlarla uğraşmayayım mı?
Seni anlıyorum. Fakat zaman değişti. Bu adamlarla uğraşırken dikkatli olmalısın.
O masum çocukları hapse sokmakla ne kazanacaktık? Benim hesap vereceğim tek üst makam halk, milyarlık eroin işi. Yakalanan bir zavallı, uyuşturucudan ölen küçük çocuklar, yakalanan bir gariban. O kravatlı, her pis işi yapıp aramızda en temiz gibi gezinen kokulu pezevenkler nerede? Ben onları istiyorum. Bunlarla ancak kendi usullerimle baş edebilirim. Bir sigara verir misin?
Sen sigarayı bırakmayacak mıydın?
Heh. Sen bırakabildin mi baba?
Biz bir şey yapmadık abi. Yalnız sigara satıyorduk. Bir adam bize veriyordu, biz de satıyorduk.
Ticaret yapmak yasak mı polis abi?
Ne yapmış bunlar?
Amerikan sigarası satıyorlarmış.
Bırakın bunları.
Ama efendim, müdür bey kızar.
Hadi bakalım, toz olun çocuklar.
Sağ ol dayı Cemil.
Sağ ol dayı Cemil. Sağ ol dayı Cemil.
Müdür beye benim serbest bıraktığımı söylersin.
Başüstüne efendim.
Bu malları tek kollunun mekanına götürüp teslim edeceksiniz.
Çıkarın malı. Milyonlar kazandıracak bu mallar. Zayıflara ölüm bize servet getirecek. Davran be!
Adın ne senin? Konuş! Kazım! Yürü! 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 Bundan sonra hiçbir genci zehirleyemeyeceksin. Yürü!
Durun! Onu istiyorum.
Neden?
Oğlum öldü. Onu öldürenlerden biri de bu!
Üzgünüm. O benim işime senden daha çok yarar.
Durun dedim! Sen bu namussuza bir şey yapamazsın! Çünkü sizler masa başında cart curt etmekten başka bir şey bilmezsiniz! O zamana kadar da bu katili ya kaçırırlar, ya da avukatları kurtarır!
Kurtarırlar dedim sana! Sen de! Sen de onlar gibisin! Bu alçaklarla içli dışlı olmaktan ezilip küçülmüşsün! Rüşvetler, dalavereler! Onu serbest bırakmayacağını nereden bilebilirim? O benim oğlumu öldürenlerden! Ver onu bana!
Vermem!
Vereceksin! Vereceksin dedim! Kanun adamı! Sen de onlar gibisin! Sizlerde yürek yok, acıma yok, merhamet yok! Çocuklar zehirlenip ölüme gönderilirken dökecek bir damla gözyaşı olmayan bir zavallısın! Ben bir babayım! Çocuğum öldürüldü. Bunun acısını bilemezsiniz! Çünkü sizin çocuğunuz yok! Çünkü çocuğunun hayatı beyaz zehirle cehenneme çevrilmedi! Gencecik öldürülmedi! Çünkü sizin çocuklarınız yok! Çünkü sen de baba değilsin! Baba değilsin!
Onu tevkif edelim mi komiserim?
Ne?
Şey... Dayı Cemil. Onu tevkif edelim mi?
Oğlu öldürüldü diye mi? Sen al bunu götür.
Yürü hadi.
Hayır!
Kozumuzu teke tek paylaşalım. Kazanırsan onu sana veririm.
Sana nasıl güvenirim?
Dayı Cemil verdiği sözü tutar. Peşinde olduğun adamlar benim gibi namuslu dövüşmezler.
Fark etmez. Beni bir daha öldüremezler. Oğlum öldüğü günden beri zaten ölüyüm.